Dördüncü Lefkoşa Müzik Günleri kapsamında Belediye Emekçileri Sendikası lokalinde basın toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan Lefkoşa Türk Belediyesi Kültür İşleri Sorumlusu Can Sözer, Lefkoşa Türk Belediyesi Orkestrası'nın kültürel ve sanatsal alanda hizmetler sağlamaya her türlü mali ve yetki sınırlılıklarına rağmen sürdürdüğünü belirtti.
Gündemimizde e, Lefkoşa Müzik Günleri vardır. Bu Lefkoşa Müzik Günleri'nin içinde e, bizim hedeflerimiz var. Bu hedefler nedir? E, derneklere e, yardım toplamak amacıyla e, tüm zorlukları aşarak e, belli etkinlikler yapmaktır. Genelde Lefkoşa halkına, özelde ise tüm K K T C halkına, e, basın mensuplarına, dernek yetkililerine ve gelen tüm misafirlerimize de geldikleri için teşekkür ederim.
Lefkoşa Türk Belediyesi Tiyatro Bölümü sorumlusu Yaşar Ersoy da belediyede uzun süredir yaşanan gelişmelere dikkat çekti.
Eveleme gevelemeye gerek yok. Düşündüğünü, hissettiğini doğrudan söylemek gerekir. Hele böylesi günlerde. Bütün ülke zor ve sıkıntılı, çalkantılı, belirsiz bir dönemden geçmektedir. Bütün ülkenin başkenti Lefkoşa ise daha zor, daha sıkıntılı, çalkantılı bir sürece girdi. Bu süreçte başkent Lefkoşa her yönüyle konuşulmaktadır. Başkent Lefkoşa'nın geleceği, başkent Lefkoşa'nın ve Lefkoşalıların beklentileri, başkent Lefkoşa'nın ve Lefkoşalıların daha refah, daha iyi, daha güzel, daha yaşanılır bir kentte olabilmeleri nasıl sağlanabilir diye yedi Nisan'da bir seçim yapılacaktır.
Belediye Emekçileri Sendikası Başkanı Savaş Bozat da her türlü zorluğa rağmen ortaya konulan sanatsal faaliyetlerin önemine dikkat çekti.
Esasında çok anlamlı bir güne rast geldi bu basın toplantınız. Onu da size açıklayayım. Şu anda yanımızda değerli sendika üyelerimiz de var ve bunu basınla paylaşmaktan da hiç çekinmeyeceğim. Biliyorsunuz, daha önceki konuşmacı arkadaşlarım da bahsettiği gibi Lefkoşa Türk Belediyesi maddi bir çıkmazda, Lefkoşa Türk Belediyesi batmış bir durumda ve bu zorluklara rağmen ortaya konulan sanatsal eylemler ve örnek alınacak ada genelinde Lefkoşa Türk Belediyesi'nin gerek müzik olsun gerek tiyatro olsun sanatçıları da e, kendisini ispatlamış durumdadır.